Peki bu ürünün perakende satış fiyatı nedir?
Şu anda 3000 lira civarlarında.
Pahalıymış.
<laughs> Ama bunlar teknik ve çocuğu yani şöyle düşünün, nevresim seti, yorgan seti, hani yorgan nasıl alıyorsunuz?
Evet.
Ama burada yorganın kalınlığını, çocuğun üstünü açmasını engellediğimiz özel bir teknoloji var. Yani biz sadece bir kumaş ya da bir tekstil satmıyoruz. Biz büyük bir konfor ve sağlık aslında sattığımız şeyin.
Peki ürünlerinizin garantisi var mı?
Tabii ki de var.
Nedir garanti şartları?
Ya garanti şartları derken şöyle, ürün isim nedir mesela, dikiş yırtı olabilir üretimden kaynaklı, hani dikiş patlağı olabilir. Bunların hepsi direkt değişime açık.
Peki müşteri ürünü aldı, deforme oldu kısa zamanda. Kullanım hatasından değil de yani bir şekilde.
O hiç problem değil. Müşteri memnuniyeti her zaman çok değerli bizim için. Müşterimizi mutlu etmek için elimizden geleni yapan bir firmayız açıkçası biz.
Efendim eklemek istediğiniz başka bir konu var mı?
Ben çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun, başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Efendim bebek ve çocuk ürünleri üreticisi bir firmanın yöneticisi Gökhan Bey'in yanındayız. Nasılsınız efendim?
Merhaba, çok sağ olun, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Efendim.